Kimyasal denge ünitesinin 12. kazanımındayız. 10 sorumuz var. 100 ml hidroklorik asit çözel sağ göre denilmiş derişim sorulmuş. Bazın derişim bak 2018 ayeti sorusu. Çok da kolay bir soru gördüğün gibi. Bazın hacmi 200 ml. Bazın tesir değerli 2. Bazın derişimini bilmiyorum ona x diyeceğim. Eşit olmalı. Dönüm noktası dediği yer 0.2 molar asit tesir sayısı 1 çarpı 100 ml asit kullanılmış. Bu kadar. Bunları sadeleştirirsek burada 2 kalır. 2 ile 0,2'yi sadeleştirirsek burada 1, burada 0,1 kalır. 0,1'i de 2'ye böldüğümüzde x'in değeri 0,05 olarak hesaplanır. Cevabımız A seçeneği olur. 25 derecede 0,1 molar 100 mililitre nitrik asit çözelsin. 0,1 molar potasyum hidroksite ait grafiği verilmiş. Şimdi e, asidin başlangıç erişimi 0,1 molarsa ben buranın eksilog artmasını alırsam başlangıç erişimimiz pH'ı 1 olur. Yani buradaki X'lerin cevabı 1 bir olmalıdır. Birinci öncül doğru. Eşleyip noktasını bulacak olursak. Başlangıç pHımızdan ya da derişimimiz 0.1. Hacim 100 mililitre. Tesir sayısı 1 olmalı nitrik asitte. potas hidroksitinin tesir sayısı bir, derişim 1. Derişim 0.1. O zaman hacim ne olur dersek 0.1'ler sadeleşirse. Hacim değerimiz 100 mililitre olacaktır. Y'deki e, hidroksit iyon derişimi 10 üzeri 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar mıdır? Şuraya bir bakalım. Burada baz fazla. O zaman bazı hesaplayalım. Elimizdeki baz 0.1 molar. 150 mililitre tesir sayısı 1. Bu baz. Bazdan asidi çıkartırsak asidimiz 0.1 molar çarpı 100 çarpı 1. Bunu çıkarıp toplam hacim olan 250'ye bölmemiz lazım. Şimdi burası ne olur? 150 ile 0.1'in çarpımı 15 milimol. 15'ten 10'u çıkarıp 250'ye böleceğiz. Yani burası ne olacak? 5 bölü 250. Burayı molarite olarak hesaplayacak olursak şurayı 4 ile genişletelim. 4 ile genişletirsek 20 bölü 1000 yapar. 20 bölü 1000 dediğimiz şey 0,02'dir. Yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molarlık bir hidroksit iyon derişimi olur. Yani Y'deki ifadere ifade de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneği iyi gelir. Oda sıcaklığında molar derişimleri ve hacimleri eşit olan potasyum hidroksit, potasyum klorür ve sülfürik asit sulu çözeltileri karıştırılmış. Hangisi doğru olur? Son çözeltiye bakalım. Molar derişim ve hacim eşitse bir defa burası bir değerli, burası iki değerli bir asit olduğu için molar derişim ve hacim eşit olsa bile asit daha fazla olur mol sayısı olarak. Dolayısıyla hidrojen iyonunun mol sayısı hidroksit iyonunun mol sayısından fazladır. Buradaki potasyum klorür tuzu da e, kuvvetli baz ve kuvvetli asitten oluştuğu için nötr özellik gösterir. Ortamda hidrojen iyonumuz fazla olduğu için ortam asidik olur. Yani pH değerimiz yediren küçük olması gerekir. Potasyum iyonlarının derişimi en fazla mıdır? E, buradan da potasyum geliyor. Buradan da potasyum geliyor. İki yerden potasyum geliyor. E, OH hidrojen e, nötraleşeceği için bunlar azalır. Dolayısıyla en fazla potasyum iyonu olur. Doğru. Hidroksit iyon derişimi en az olur. Çünkü hidrojen iyon derişimi fazla olacak. Ortam asidik. E, sülfü, e, sülfat iyonu klorür iyonuna eşit midir? Sülfat da bir değerli, klorür de bir değerli. Dolayısıyla bunların molariteleri ve hacimleri bir şekilde karıştırılırsa derişimleri de eşit olur. Elektrik akımını eritebilen bir çözelti olur. Tuz çözeltisi basit çözeltisi olduğu için cevabımız buradan A seçeneği olacaktır. 25 derecede 0.2 molar hidroklorik asit çözeltisi üzerine 0.1 molarlı kalsiyum hidroksitle titrasyon işlemi yapılmış. Şimdi ne olacak? Asidin üzerine baz eklediğimiz için şöyle bir titrasyon yaparsak şöyle hafiften artıp daha sonra tekrardan artış olacak. Dolayısıyla pH skalamızın zamanla artmasını bekliyoruz. Özellikle hacmin başlangıçtaki iki katına çıktığında dönüm noktasına ulaşılır mı? Bir bakalım elimizdeki asit 0.2. Bundan V hacmi aldık. tesir sayısı 1. Eşit olmalı. 0.1 mi olur? Tesir sayısı 2 çarpı bazın hacmine. Asidin hacmiyle bazın hacmine bakarsak şunlar sadeleşir. Dolayısıyla asidin hacmi ile bazın hacmi birbirine eşit olmalıdır. Yani buradan V litre aldıysak buradan da V litre alacağız ki toplam hacim 2V'ye çıkacak. Yani özelliğin hacmi 2 katına ulaştığında eşdeğer noktasına ulaşılmış olur. Klorür iyonun derişimi azalacaktır. Neden? Çünkü üzerine çözelti eklenince klorür iyonunun mol sayısı aynı kalsa bile hacim değeri toplam hacim değeri artacağından dolayı buradaki molarite değeri azalacaktır. Dönüm noktasında Kalsiyum iyonlarının derişiminin iki katı kadar klorür iyonu bulunur mu? Evet çünkü burada 0.1 molarlık kalsiyum varken 0.2 molarlık klorür olur. Her durumda bunlar tepkimeye giremeyeceği için bir çökelme durumu olmaz ve her durumda e, klorür iyonun derişimi kalsiyum iyon derişiminden daha fazla olmalıdır. iki katı kadar olmalıdır. Burası doğru. Çözeltinin hacmi 4 katına çıktığında 10 değeri 1 olur mu? Şimdi onu da şöyle hesaplayalım. Çözeltinin hacmine biz V litre dedik. 3V kadar buradan baz eklememiz lazım. O zaman baz fazla olacak. Hesabını yapalım. 3V hacminde 0.1 molar tesir sayısı 2 olan baz var. Bundan biz 0.2 molar tesir sayısı 1 ve V hacmindeki asidi çıkarırsak toplam hacim 4V olur. Burayı çarptığımızda 0.1 ile 2'yi çarptık. 0.2, 0.2 ile 3'ü çarptık. 0.6 v burası da 0.2 ve 0.6'dan 0.2 çıkarsa 0.4 v bölü 4 v dersek V'ler sadeleşir. 0.4 bölü 4'ten 0.1 molarlık bir hidroksit iyon derişimi olur. Oranı da eksi logaritma alırsak POH değerimiz 1'e eşit olur. Doğru cevap buradan C seçeneği gelir. 25 derece sıcaklıkta 0.2 molar sodyum hidroksit çözelsin 50 mililitresinin üzerine e, çözeldir. Ayrı ayrı eklendiğinde hangilerinde hidrojenle hidroksit yon derişimimizin reeksiyonu olarak eşit olur. Yani nötralleşmeyi soruyor bize. Bize ne kadar e, OH iyonu geliyor? 0.2 çarpı 50 çarpı 1. Yani 50 ile 0.2'yi çarparsak ne oluyor burası? Şöyle yaparsak 5 kere 2 10 milimol elimizde OH- iyonu var. İşte 10 milimol ile hidrojen gelirse olur. Bir defa bunu ederiz çünkü buradan OH gelecek. diğerlerine bakalım. 0.1 ile 5 50'yi çarparsak 5 yapar. 5 kere 2 buradan 10 milimol H artı gelir. O zaman bunu alıyorum. 100 ile 0.1'i çarparsak onlara 1'i çarptığınızda buradan da 10 milimol hidrojen artı iyonu gelir. Burayı da alıyorum. Çünkü 10 milimol hidrojen artı iyonuna ihtiyacım var. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur. Aşağıdakilerin hangisinde verilen birinci çözelti, ikinci çözelti eşit hacimlerle karıştırıldığında elde edilen çözeltide 25 derecede hidrojen artı iyon derişimi 10 üzeri eksi molar olamaz denilmiş. Ee, şimdi bakalım buradan. pH 4 ise pOH da 4 olursa. Şimdi biraz burası 10 üzeri eksi 4 molarlık hidrojen artı iyon derişimi gelir. Burada da 10 4 mollarda hidroksit iyon derişimi gelir. Eşit hacimlerde karıştırırsak bunları hidrojen hidroksit mol sayısı eşit olacağı için ortam nötr olur. Yani pH 7 olur. B şıkkına bakarsak 10 üzeri 5 mol hidrojen. pH 9 ise POH değerimiz 5 olur. Buradan da 10 üzeri 5 mol hidroksit gelir. Yine derişimler eşitse A şıkkındaki gibi yine pH 7 olan çözelti elde edilir. pH 3 asit. pH 1 o da asit. Her iki hastalığı karıştırdığımızda pH 7'den küçük olacaktır. Dolayısıyla burası hatalı olmuş oluyor. D e şıkkına geldiğimizde pH 13. Ki burası bazik. O zaman pOH değeri 1 olur. Burada 10 üzeri eksi 1 molarlık hidroksit iyonu var. Burada da 10 üzeri eksi 1 molarlık hidroksit var. İkisi de kuvvetli baz çözeltisi. Buradan da pH 7 olamaz. E şıkkına geldiğimizde pH 4. Yani 10 üzeri eksi 4 molarlık hidrojen iyon derişim var. pH 10 ise POH değerimiz 4 olur. Burası da 10 üzeri eksi 4 molar olur. Dolayısıyla burada hidrojen ve hidroksitin derişimleri aynı olduğu için burada da pH 7 olacaktır. Şimdi burada C ve D şıklarımız hatalı görünüyor. Ben bir şıklara bakayım. Şıklarımızda ne diyor? D şıkkı diyor. Şimdi bu D şıkkı yanlış o zaman C şıkkında galiba şurada bir dizgi hatası var. Şurayı 11 yapmamız lazım. Yani burası 11 olursa şurada bir 1 unutulmuş sanırım. 11'e göre çözecek olursak şurayı pH 3 olursa 10 üzeri eksi 3 molarlık hidrojen. pH 11 olursa POH değerimiz 3 olur. O zaman 10 üzeri eksi 3 molar hidroksit olur. Burada da nötralizasyon sağlanır. Yani şurada bir dizgi hatası olmuş. Şurası 11 olması gerekiyor. Burayı düzeltmek gerekiyor. Buna göre cevabımız D seçeneği gelir. Bromtimol mavisi bir indikatördür. Asitik ortamda sarı. Asitte sarı renk. E, bazik ortamda mavi renk. Ve nötr ortamda yeşil renk aldığının bilgisi var. Kaptaki bromtimol mavisi eklenmiş. 0.1 molar hidrobromik asit üzerine 0.2 molar potasyum hidroksit ekleniyor. Şimdi şunu bir bulalım. Elimizdeki asite bakalım. 0.1 molar 10 mililitre çarpı 1. Elimizde 1 milimol hidrojen artı yonu var. Bazımız ne kadar? 0.2 molar. Tesir sayısı 1. Hacmini bilmiyorum. Şimdi şu anda e, biz eğer bunun hacmini yani buraya 0.1 yapmak için hacmini 0.5 e, litre alırsak ya pardon 0.5 diyorum özür. 5 mililitre alırsak eşdeğer noktasına ulaşırız değil mi? 5 mililitre olursa çünkü 1 milimol hidrojen hidroksit e, eksiyonu olur. Dolayısıyla 5 mililitrenin altında ortam asit. 5 mililitre de ortam nötr. 5 mililitrenin üzerinde ortam bazik olur. Şimdi buna bakalım. Potasyum hidroksit eklenmeden önce ortam asidik olduğu için renk sarı olması lazım. Doğru. 3 mililitre yani 5'in altında bir şey eklenirse yine sarı olmaya devam eder. 5 mililitre de yeşil olur. Çünkü e, tam eşitlik noktası. 10 mililitre eklenirse renk maviye dönecek. Yanlış. 20 mililitre de renk mavi olur. Çünkü 5'in üzerinde her türlü renk mavi olacaktır. Cevabımız D seçeneği olur. HX kuvvetli asidin mol kütlesinin bulunması için e, asit sodyum hidroksit çözerse de nötrleştirilmektedir denilmiş. HX asidinin mol kütlesini bulabilmek için. Şimdi mol sayısı eşittir. Kütle bölü molekül kütlesi. Benim bunu bulmamı istiyor. Nötrleşme noktasında ben e, hidrojen iyonunun derişimini e, ya da mol sayısını hidroksit iyonunun mol sayısından hesaplayabilirim ki burada bazın derişimi bazın hacmi çarpı e, tesir sayısını bilmemize gerek yok. Buranın tesir sayısı 1. Buranın da tesir sayısı 1. Dolayısıyla bazın derişimiyle hacmini bileceğim. Oradan bunun molünü bulacağım. Sonra mol kütlesini e, bulabilmek için ne kadar kütleye ihtiyacım olduğunu yani kütleyi de vermesi lazım bana. Kullanılan sodyum hidroksitin hacmini vermesine ihtiyacım var. Molar derişime ihtiyacım var ki o H'ın e, mol sayısını bulayım. Buradan burayı bulurum. Çünkü eşit olacak nötrleşmede. Bir de kullanılan HX'in kütlesini bana verirse eğer o zaman işte molekül kütlesini hesaplayabilirim. Cevabımız E seçeneği olur. Oda sıcaklığında 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar 2 litre sülfürik asit su çözelsi ile 2 litre 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 2 molar potasyum hidroksit karıştırılırsa pH ne olur? Şimdi elimizdeki asitlere bir bakalım. Bir şecereyi ortaya çıkaralım. Buradan ne kadar hidrojen gelir? 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı 2 çarpı tesir sayısı da 2. Dolayısıyla 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol e, hidrojen artı var. Potasyuma bakalım. 2 litre 6 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı tesir sayısı 1. 12 çarpı 10 üzeri eksi 2 molde hidroksit iyonu var. E, hidroksit daha fazla. O zaman çıkartalım. 12 çarpı 10 üzeri eksi 2'den 8 çarpı 10 üzeri eksi 2'yi çıkarıp toplam hacmi böleceğim. Toplam hacim 2 litre 2 litre daha 4 olur. 12'den 8 çıkarsa 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 4'ten 4'ler sadeleşir. 10 üzeri eksi 2'nin de eksi logaritması alırsak ortam bazı olduğu için pOH değerini 2 olarak hesaplarız. Buradan pH değerimiz 14'ten 2 çıkarsa 12 olarak hesaplanır. Cevabımız A seçeneği olur. 25 derecede hidroklorik asit çözelse sodyum karışımında pOH değeri 11'miş. Şimdi pOH 11 çok kullanılabilen bir sayı değil. O zaman pH'a e geçelim. pH'a e bakarsak 14'ten 11 çıkarsa 3 kalır. Yani pH'ımız 3'müş. Ortam asit. O zaman hidrojen artı iyon derişimini ben nasıl hesaplıyordum? Hidrojen mol sayısından hidroksit mol sayısını çıkarıp toplam hacme bölüyordum. Peki buna göre hesaplayalım. Burası pH 3 olduğuna göre hidrojen iyon derişimi 10 üzeri eksi 3 molar olmalıdır. 10 üzeri eksi pH'tan. Şimdi asidin mol sayısına bakalım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 400 mililitre çarpı tesir sayısı 1. Eksi bazı çıkartacağız. Bazın zaten başlangıç değişimi bilmiyorum. X diyelim ona x çarpı 100 çarpı 1 tesir sayısı. Toplam hacim ise 500. Şimdi hepsini şöyle 100'e böldüm de şurada 4, şurada 1, şurada 5 kalır. Çarpım işlemini yaparsak 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşit olmalı. 4 kere 2 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 eksi x'e. E. x'i bu tarafa diğerini bu tarafa atarsak x eşittir. 8'den 5 çıkarsa 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olarak hesaplarız. Bu da bazımızın başlangıç değişim değerine eşit olur. Cevabımız da B seçeneği gelir. Bu soruyla birlikte kavrama testini bitirmiş oluyoruz. Sırada pekiştirme testlerimiz var. O kısmına tekrar görüşmek üzere.